Şehit Piyade Sözleşmeli Er Nurettin Uzun memleketi Çarşamba'da toprağa verildi. Pençe-Kilit Operasyonu'nda on dokuz Nisan'da yaralanan ve tedavi gördüğü hastanede dün şehit olan Piyade Sözleşmeli Er Nurettin Uzun'un yirmi dört cenazesi, memleketi Samsun'un Çarşamba ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı.
Evliliğe hazırlanıyordu.
Dört kardeş olan Çarşambalı şehidin geçen yaz nişanlandığı ve evlilik hazırlığı yaptığı öğrenildi.
Cenazede nişan.
Nişanlısı Sedanur Düzenli ise büyük üzüntü yaşadı. Tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Düzenlenen cenaze törenine İçişleri Bakan Yardımcıları Tayyip Sabri Erdil, Mehmet Ersoy, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Alpaslan Kavaklıoğlu, Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, A K Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekilleri Çiğdem Karaaslan, A K Parti Samsun Milletvekilleri Yusuf Ziya Yılmaz, Fuat Köktaş, Orhan Kırcalı, İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Samsun Milletvekili Erhan Usta, C H P Milletvekili Kemal Zeybek, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, il müdürleri, ilçe belediye başkanları, askeri erkan ve şehidin yakınları katıldı.
النهار فإذا هم مظلمون. والشمس.
bin yirmi tarihleri arasında Terörizmle Mücadele Eğitimi ve Tatbikat Merkez Komutanlığı emrinde sözleşmeli er temel eğitiminin başarıyla tamamlanmasına mütakip on Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde onuncu Komando Tugay üçüncü Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Nurettin Uzun, Pençe-Kilit Harekatı kapsamında on dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde bin dokuz yüz seksen rakımlı tepeye bölücü terör örgütleri mensupları tarafından düzenlenen keskin nişancı taciz atışı sonucu ağır yaralanmış ve sevk edildiği Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak otuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Nurettin Uzun bekardır. Ruhu şad olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri adına Astsubay Kıdemli Başçavuş Gökhan Çınar'ın konuşması.
Astsubay Kıdemli Başçavuş Gökhan Çınar. Sayın Valim,